Merhaba arkadaşlar. Hep beraber Türkçe alfabemizi öğreniyoruz. A, A, araba, araba. B, B, balık, balık. C, C, civciv, civciv. Ç, Ç, çiçek, çiçek. D, D, dünya, dünya. E, E, elma, elma. F, F, fare, fare. G, G, gözlük, gözlük. Yumuşak G, ağaç, ağaç. H, H, havuç, havuç. I, I, ışık, ışık. İ, İ, iki, iki. J, J, jimnastik, jimnastik. K, K, kelebek, kelebek. L, L, lale, lale. M, M, masa, masa. N, N, nar, nar. O, O, okul, okul. Ö, Ö, öğretmen, öğretmen. P, P, para, para. R, R, roket, roket. S, S, saat, saat. Ş, Ş, şapka, şapka. T, T, telefon, telefon. U, U, uçak, uçak.
Ü, Ü, üçgen, üçgen. V, V, vida, vida. Y, Y, Yunus, Yunus. Z, Z, zürafa, zürafa. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.